Masadaki yerlerini aldılar. Bundan sonraki süreçte ne olacak? Geçmişte İran'ı çok konuştuk. Türk tırlarına uyguladığı artı e, fatura için çok konuştuk ama şimdi kurtarıcı olarak karşımıza çıkar mı çıkmaz mı? Önemli. Tüm dünyayla, daha doğrusu Batı'yla anlaşmaya çok yaklaşmışken. Hoş geldiniz. Hemen kendi solumdan başlamak üzere Reysaş Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Durmuş Döven, hoş geldiniz. Ve hemen karşımda U N D İcra Kurulu Başkanı Fatih Şener. Siz de hoş geldiniz. Bir diğer değerli isim Horoz Lojistik Uluslararası Hizmetler Grup Başkanı Cem Kumuk. Siz de hoş geldiniz Cem Bey. Evet, önemli, bütün yollar İran'a mı çıkıyor? Şimdi karşımızda yakın bir tarih var, yirmi iki Nisan. Mısır kapıyı aralar mı yoksa tam mı kapatır? Bu nokta önemli. Ee, bütün yollar bu anlamda İran'a mı çıkıyor derken bir U N D'den alalım mı görüşü? Haritayla da gelmiş durumda Fatih Bey.
Evet.
Kaçış yok, İran'a mı çıkacak? Çünkü İran'da daha öncesinde dediğim gibi tırlara e, artı faturalar e, ödettirmişti.
Evet. Evet.
Sonrasında ondan dönülmüştü ama bayağı bir mücadele verilmişti. Ne olacak şimdi? İran kurtarıcı mı olacak?
Ee, evet, İran bizim transitte esasen sorun yaşadığımız bir ülke. Siz de buna ev sahipliği yaptınız. Burada çok dile getirdik. Ee, ancak bu Mısır konusu elbette önemli. Mısır ve Mısır üzerinden Körfez'e taşımalar yapmak dedik. Ben bir de haritayla geldim. Ee, şunun üzerine aslında gösterebilirim uygun görürseniz.
Tabii ki.
Şimdi biz aslında bir önceki Mısır yönetimiyle Türkiye'nin iyi ilişkileri de olduğu dönemde bir anlamda bu yolu Mısır'dan geçirerek Mısır için de bir, Mısır'ı da dünya ekonomisine entegre eden bir çalışmanın içerisinde olmuştu Türkiye. Çünkü buradan Körfez'e gitmek isterseniz aslında ilk akla gelen yol Süveyş kanalından inmektir Mısır'a, şey, Körfez'e. Kanal geçiş ücretleri yüksek. Dolayısıyla biraz daha ekonomik olsun ve Mısır'da bu ticaret yolunun üzerinde olsun diye bu yol yapıldı. Tarih boyunca ticaret hangi ülkenin üzerinden geçiyorsa oraya zenginlik taşımış. Aslında Mısır yönetimi yirmi iki Nisan'da bu anlaşmayı yenilemeyerek kendi ülkesine de haksızlık ediyor. Çünkü bu yoldan Mısır ürünleri de Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye'ye, Rusya'ya ve Avrupa ülkelerine ulaşabilecekti aslında. Böyle bir imkanın dışına itiyor. Yine bir Orta Doğu ülkesi belki kişisel düşüncelerle yola çıkıp yanlış bir karar vermiş oldu. Şimdi bu olmadığında ne olacak? Esasen yirmi iki, hemen yirmi üçünde bizim araçlarımız bu sefer Süveyş kanalını geçmek suretiyle e, Suudi Arabistan'a ulaşacaklar.
Hı hı.
Bu durumda araç başında bir bin dolarlık bir ilave maliyet var. Aslında Suriye'den biz bu Mısır yoluna döndüğümüzde maliyetimizi ikiye katlamıştık. iki bin beş yüz dolar civarında olan maliyetlerimiz, e, Suudi Arabistan'a ulaşım maliyetlerimiz buradan gittiğimizde beş bin doları bulmuştu. Şimdi Süveyş'e döndüğümüzde burada on iki on üç günde yapılan sefer direkt Süveyş'te iki günde, üç günde yapılabilecek durumda. Ancak bin dolar daha e, maliyet artacak.
Maliyet arttıkça artıyor.
Gün kısalıyor, maliyet artıyor.
Maliyet arttıkça her seferinde bir grup ürün daha gidemez hale gelebiliyor. Yani maliyet sekiz bin de olsa gidecektir sizin ürününüz ama gidebilecek ürünleriniz gidebilir. Dolayısıyla aslında biz Suriye üzerinden giderken, yani savaş öncesinde Suriye üzerinden kırk bin sefer giderken gemiyle ancak bunun yedi sekiz binini yapabilir hale geldik. Bayağı bir kaybımız oldu. Şimdi, şimdi aslında Süveyş maliyeti yine yükseltecek. Bunun karşılığında biz son dönemde İran'ı bir alternatif haline getirmek üzere ciddi çalışmalar yaptık. Şu anda İran'da üç alternatiften bizim Suudi Arabistan'a ulaşmamız da mümkün. Yine sizin programlarınızda anlatmıştık. Biz İran'ı transit geçerken bizden alınan ekstra transit ücretlerinin kaldırılmasını sağladık. Bir anlaşma yapıldı ayın on beşinde, on beş Ocak'ta.
Evet.
Uygulanmasında bir takım zorluklar var. Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretini biz bu değil.
Yol pürüzsüz değil yani. Hala dikenli.
Evet evet. E, çünkü yirmi iki yıldır alınan bir para var, yirmi iki yıllık alışkanlıklar var. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu seyahatini biz bu anlaşmanın da hayata geçmesi için bir vesile olarak görüyoruz. Ama şöyle bakıyoruz, böyle gittiğimizde buradan bu hattı açtığımızda Suriye'den olduğu gibi ucuz bir taşıma moduna biz ulaşmış olacağız. Yani eski dönemdeki maliyetlere ineceğiz. iki bin iki bin beş yüz dolar civarında maliyetlere ulaşabileceğiz. Ne olacak? Biz Gürbulak'tan gireceğiz. Burada Türkiye'nin verdiği bir gümrüksüz akaryakıt var yurt dışında kullanım için. Bu yakıtı sadece beş yüz elli litredir bizim batı sınırlarımızda. Bu yakıtın burası için dokuz yüze çıkmasını istiyoruz. Basit bir karardır. Bu yakıtı alan araçlarımız Bender Buşehir Limanı'na gelecekler. Buradan Suudi Arabistan'ın Dammam'a veya Katar'a ulaşacaklar. Veya Bender Abbas Limanı var yine İran'ın. Buraya ulaşarak buradan da Dubai'ye geçerek e, Suudi Arabistan ve Körfez taşımalarını yapacağız. Bizim burada aslında Suudi Arabistan, Yemen, Yemen, Emirlikler ve Katar gibi ülkelere taşımamız vardı. Ee, önemli bir ticaret. Yani ihracatın düşmekte olduğu bir dönemde, talep kaynaklı düşmekte olduğu bir dönemde bizim lojistik sebeple ihracat kaybımız aslında kabul edilemez. Bu amaçla hazırlıklarımızı yaptık. İhracatçımızın bu konuda rahat olmasını, rahat hissetmesini istiyoruz. Son dönemde özellikle Mısır'da, çünkü yolu hatırlayalım, Mısır'a şu şekilde gidiyorduk. Mersin'den Mısır'a gemiyle gidiyoruz. E, Mersin'i, Mısır'ı karayoluyla kat edip şuradan tekrar tırlarımızı bir gemiyle Arabistan'a götürüyorduk. E, Mısır'la ilişkilerimiz çok da iyi olmadığı için bir takım ihracatçılarımız çekinmiş, yolda ürünlerinin sıkıntıya gireceğini düşünmüş olabilirler.
Evet.
Onun için de sayı biraz daha düştü, yedi sekiz bine düştü. Ancak biz şimdi hemen Süveyş'ten geçeceğiz, maliyeti biraz arttırarak. Ama maliyetin bu artışını bir, bir
Kurtarıyor mu? Yani ona bakmak lazım değil mi? Yani maliyet artıyor ama zaman kazanma var. O kurtarıyor mu kurtarmıyor mu? Gemilere e, giriliyor.
maliyet biraz artıyor ama maliyeti düşürecek yaklaşımımız da bizim İran'dır.
E, sanıyorum Cumhurbaşkanımızın seyahatinde bu da gündeme gelecek. Biz burada İran üzerinden bu üç farklı alternatiften Körfez'e taşımaları yapabiliriz.
Evet, ihracatçı Körfez'e nasıl gidecek?
İhracatçımız
Önemli. Önemli pazar diyoruz hala.
rahat etsin.
Ne kadar karışıklık olsa da, sular hiç durulmasa da önemli diyoruz. Şimdi işte Süveyş'ten olsun, işte Suriye'den gidemiyoruz, Mısır'dan gideceğiz mi, İran mı yoksa ne dersiniz Durmuş Bey? Yani e, bir şekilde ihracatçı gitmek istiyorsa siz de biz de taşırız diyorsunuz ama nasıl? Bütün yollar İran'a mı çıkıyor? İran mı şu anda umut?
Kesinlikle. İki yönden bakmak lazım. Birincisi Fatih Bey'in anlattığı yolu takip etmek uzun, yorucu. Gemi, kara, gemi, kara uzun. Zaten onun alternatifi uçak ve konteynerla Dubai'ye ve Suudi Arabistan limanlarına gidiyor. Çok daha ucuz yani beş bin altı bin yerine. Ama ikinci soru İran. Bence Türkiye'nin başına gelebilecek en pozitif olaylardan bir tanesi. Eğer Amerika gerçekten fasılalı veya bir seferde ambargoyu kaldırırsa yetmiş yedi milyonluk bir nüfus, sekiz yüz otuz milyar dolarlık bir gayri safi milli hasıla, kişi başı altı bin dolar eğitimli ve tüketime yönelik bir insan grubu. Yönü Türkiye gibi batıya açık, yani tatille, turizmle, tekstille, satın almayla ve İran'ın da güzel bir kapı olması, yanında Pakistan, Afganistan, kuzeyinde Ermenistan, Azerbaycan ve toplumun zaten yüzde otuzu neredeyse Azeri, aşağıda kırk kilometre karşısında Dubai, Emirlikler, Kuveyt gibi bir pazarın ortasına giriyoruz. Zaten dikkat ederseniz Türkiye'nin ihracatı Almanya'dan sonra ikinci ihracat Kuzey Irak. Yani küçücük bir ülke Türkiye'nin ikinci bir e, ithalat ettiği ülke, ihracat ettiği ülke. Şimdi bunu İran'a çevirdiğiniz zaman İr-
Evet, o sonra İngiltere çıkmıştı. Orada Irak'la ilgili sorunlar olunca.
yani İran öyle bir define ki petrol üretiyor, gaz üretiyor, kişi topluma açık, kırk yıldır baskı altında tüketime yönelik modern insanlar esasında İranlar belki sokaktaki yaşam tarzları farklı ama tüketime yönelik Türkiye için çok büyük bir kapı. Bu nakliye, lojistiğe, taşımaya da yansıyacak. Yani Türkiye'nin şu anda bir Bazargan, Gürbulak kapısı yerine beş altı kapı yapılıp ihracat, tır, kamyon, otobüs vesaire yetişmeyeceğini düşünüyorum. Yani İran'ın üzerinde İran'a gitmek için Suriye vesaire gibi kapıları dolaşmak yerine ani bir büyük bir kapı açılıyor. Gerçekten ambargo kalkarsa.
Evet, gerçekten ambargo kalkarsa tabii ki bir de Yemen olayı yaşadık. Hani ne olur ne olmaz uluslararası ilişkiler dediğimizde önemli noktalar bunlar. Ne dersiniz Cem Bey siz? Bütün yollar İran'a mı çıkıyor? İran kurtarıcı olur mu? İşte geçmişte yaşananlar şimdi yaşanacaklar dediğimizde bir anda aslında kartların yeniden dağıtıldığı gerçeğiyle karşılaşıyoruz.
Şimdi önce Irak'ta sonra Suriye'de yaşanan realitelerden sonra Mısır yolu bence de çok zorlama bir yoldu. Gerçekten eşyanın tabiatına aykırı bir yol zorlandı orada.
Hoş, Mısır'da bu askeri rejim değişikliği olmasaydı da e, ekonomik açıdan ve mesleğimiz dediğimiz lojistik açıdan profesyonelce baktığımız zaman e, Mısır hattı son derece zorlama e, bir hat. Ee, İran eşyanın tabiatı gereği e, bizim e, Durmuş Bey'in de söylediği gibi, Fatih Bey'in de söylediği gibi e, çok büyük bir ticaret ortağımız. E, tarihten gelen çok büyük ticari ilişkilerimiz var. İpek yolu vesaire. Ama tabii tarihten de gelen yine bir küs bir barışık e, tarzı e, ilişkilerimiz e, var. E, bu coğrafyanın en büyük iki gücü e, sürekli rekabet halinde. Ama artık öyle bir noktaya gelindi ki Türkiye için İran sadece İran olmaktan çıktı. E, artık Irak'a giderken hatta İran hattını kullanmak zorunda kaldığımız günler oldu. E, Türkmenistan'a giderken mecburen e, kullanmak zorunda olduğumuz bir güzergah e, ki Türkmen e, ticareti Türkiye için çok çok önemli bir e, ticaret. Ve e, bugün artık e, Arap Yarımadası'na, Suudi Arabistan'a, Emirliklere, e, Katar ve Yemen'e giderken de e, bence başka şansımız e, kalmadı. Dolayısıyla bu mahkumiyeti, bu mecburiyeti pozitife çevirmek, mecburiyetten bir katma değer çıkartmak e, biz lojistikçilerin ve politikacılarımızın elinde olan bir şey diye düşünüyorum. E, son derece iyi planlandığı takdirde bu Türkiye'ye hem ticari açıdan hem lojistik anlamda ilerleyen yıllarda çok büyük açılım getireceğine e, inanıyorum. İyi planlamaktan neyi kastetmeliyiz? E, burada da bir vurgu yapmak istiyorum. Biz sadece e, Arap Yarımadası'na giden Türk nakliyecisinin geçiş koridorunu düşünürsek burada duvara toslarız e, gibi geliyor. Çünkü İran'da da çok ciddi bir nakliyeci potansiyeli var. Nakliye mesleğinden, lojistik mesleğinden çok ciddi ekmek yiyen bir ülke İran.
Evet, hatta geçtiğimiz e, sektör konuşuyor da bunu konuşmuştuk değil mi?
Evet.
İranlı tırlar içeride iş yapıyor demiştik yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen öyle. Aynen öyle. Onun için bu İran geçişimizde e, bizim kendi nakliyecimizin ekmeğini düşünürken bir de işin yapılabilirliğini düşünerek, bunun yanında intermodalite gibi kavramları da beraberinde düşünerek, yani e, atıyorum Tebriz'e kadar Türk nakliyecisiyle gidip Tebriz'den sonra İranlı'ya işi devredip e, bir işbirliği içinde, bir takım çalışması içinde demiryoluyla karayolunun birleştiği bir takım modellerle bunu sürdürülebilir kazan kazan prensipleri içinde hem İranlı'nın bundan bir şeyler kazanacağı hem bizim kazanacağımız modelde yaparsak bu iş hem sürdürülebilir olur hem de iki tarafta bu işten hoşnut vaziyette uzun yıllar Bu iş gelişir. Bunun gelişmesi Türkiye'ye sadece İran trafiğinde nakliyecilerine bir kapı açmakla kalmaz. Bugün Türkmen sınırında normal şartlar altında kırk beş ila elli Türk plakalı aracın her gün geçiş sağlaması gerekirken zorlamalar sebebiyle bunun on üç ve on beşe düştüğü, bir İranlı nakliyecinin Türkmenistan'a günde üç defa gidiş geliş seferini tamamlarken Türk nakliyecinin o üç seferi tamamlayan aracı sınır kapısından el salladığı bir ortamda bunlar ortadan kalkar. Topluca, topyekün bir süreç bütünlüğü içinde Türkiye'ye lojistik anlamda Türkiye'nin doğusunda çok ciddi bir nefes aldırır.
Evet. Nefes alır mıyız, almaz mıyız? İşte bu noktada aslında bugün nedir işler, ona da bakmak lazım. Ee, içeride yabancılar mı iş yapıyor? İşte İranlar diye konuşurken, İranlı tırlar iş yapıyor diye konuşurken Durmuş Bey dedi ki petrol, yani akaryakıt gerçeği.
Şimdi çok büyük bir potansiyel değiller.
Fiyatlar.
Ee, Türkiye'de iş yapsalar da milyon tıra ulaşmış ve e, Euro altıya gelmiş yeşil motorlu bir Türkiye'nin, İran'ın çok eski model araçlarının Türkiye içerisinde birkaç gün çalışması, birkaç girmesi, sadece petrol fiyatlarının ucuz olması, yani kendi ülkelerinden getirdiği. İran'ı şu boyuttan bakmamak lazım. Türkiye'den İran'a ihracat veya oradan buraya değil. İran açıldığı zaman aynı zamanda Avrupa'dan mal alacak. Düşün, İngiltere'den İran'a mal nasıl gelecek, nelerle gelecek? O yüzden Türk tırları çok ciddi bir şekilde iş yapacaklar. Artı sınır tarafında büyük depolar oluşacak. Mesela biz e, kara nakliyesinin dışında aynı zamanda treniz. Şu anda İran'da çalışıyoruz.
Tam izleyicimiz de onu soruyor.
E,
Cem Bey diyor ki demir yolu taşımacılığı ve bunun sektöre etkisi ne olur?
çok rahat. Biz mesela hiçbir geçiş belgesi yok, petrol yok, şoför yok, geçiş belgesi, hiçbir şey yok, pasaport yok. Sircan'dan, Bandar Abbas'tan, oradan düzenli olarak trenlerimizde mal çekiyoruz.
Ağırlık ne o zaman? Demir yolu, o zaman karayolu ağırlık.
Karayolu her zaman ağırlık olur. Çünkü İran'ın kuzeyine gideceksiniz, güneyine gideceksiniz, çok hızlı olacak. Demiryolu daha çok ağır e, ve değeri az olan ama ihtiyaç olan maddeler. Yani klinker gibi, bet, e, çimento gibi, demir gibi ağır mallar veya yollarda çalınmayacak, kaybolması çok önemli olmayacak.
Hı hı.
Biz Gürbulak'ta bir tırla sekiz saatte geçerken trenle dört dakikada geçiyorsun. Çünkü hiçbir belge ihtiyacınız yok. O yüzden biz İran'a yıllardır, yaklaşık sekiz dokuz senedir İran üzerinden de Türkmenistan'a düzenli tren hatlarımız var. Ayrıca Türkiye'deki büyük yatırımcıların, Türkiye'deki fabrikalarının ham maddeleri ya da mamullerin transferinde de kullanıyoruz. İran'ın bütün olayı bu gördüğümüz mikro sorunların açıldığında yok olacağı düşüncesi var. Düşünün, İran'ın yedi yüz elli milyar, gayri safi milli hasılada sekiz yüz otuz milyar dolar gösteriyor. Birden tüketime giren, her şeyler ortadan kalkmış. Bugün uçakla bile direkt Amerika'ya uçamayan bir İranlının direkt uçmaya başladığını düşünün. Turizmi vesaire. Şimdi buralardaki kapıdaki sorunlar kendiliğinden hızlanacak. Düşünün, kapıda iki gün sıra varsa on yedi güne çıktığında insanlar isyan edecek. Ne olacak? Açılmalar başlayacak. Daha Reformlar oluşacak. Ben İran'ın Amerikan ambargosunun son seçimlerinde de dikkat ederseniz daha modern ve daha batıya yönelik tavırlarından dolayı İran'ın büyük potansiyel taşıyacağını, sadece Türkiye'nin çok dikkatli olması gerektiğini, benim bölümüme girmiyor ama Şii, Alevi, Sünni vesaire gibi yöresel sorunlara girmezsek biz ticarette, lojistikte, taşımada sorunla karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Neden? Potansiyel büyük olunca sorun. Yani bir stadyumun önünde siz kapıyı tek tek tutarsınız ama arkadan beş yüz kişi gelince kapı kendiliğinden otomatik açılır. Ben de öyle düşünüyorum. İran'ın tırı Türkiye'ye gelmiş, altı gün çalışmış, üç gün gitmiş, ucuz petrol getirmiş. Bunlar artık geçici. Büyük montan geliyor, sel geliyor. Bu seli kontrol etmek.
Büyük büyük fotoğrafa bakmak lazım, ormanı kaçırmamak lazım diyorsunuz, o önemli.
Evet.
Şimdi aslında şöyle baktığımızda ilk bölüm içinde üç dakika süremiz var ama bugün durum nedir dediğimizde hem İran dedik hem Körfez dedik, işte Irak'taki sorunlar, diğer türlü ihracatta düşüş, yüzde on üçlerde düşüş çıktı karşımıza. Hatta ilk üç ayda ihracat ortalama yüzde yedi, ithalat yüzde dokuz düştü. Şimdi gidiş trafiği de geliş trafiği de yavaşladı, ekonomi yavaşladı, lojistik ne yaptı, bugün işler ne durumda?
Ee, onunla ilgili kısa bir şey söyleyeceğim ama öncesinde İran'la ilgili biraz önce hani İran'ın stratejik öneminden bahsettik.
Hı hı.
Şunu da söylemek lazım. Türkiye İran için dünyaya açılacak tek kapı aslında. Yani saydığımız Arap ülkeleriyle ilişkileri malum. Biz onun için çok kritik bir roldeyiz. Şu ana kadar biz oradan kırk üç bin
Gerçi kapı daha farklı hale geliyor şimdi anlaşmayla ama.
kırk üç bin kez geçiyoruz biz oradan transit. Onlar bizden kırk beş bin. Biz de onlar için kritik bir role sahibiz. İki ülke birbiri için kritik role sahip olduğu ölçüde aslında şey olacaktır. E, sorunlar da çözülecek. Çok önemli bir şey daha söylemek lazım. Biz birbirimizi tamamlayan ekonomileriz. Biz iki ay önce, üç ay önce Türkiye ile İran bir anlaşma imzaladı. Ticaretin kolaylaştırılması anlaşması. İran'dan Türkiye'ye yüz kırk beş tarım ürünü daha düşük vergiyle girebilecek. Türkiye'den de İran'a yüz yirmi beş tane sanayi ürününün vergi indirimi anlaşması imzalandı. Yani gerçekten büyük bir ticaret harekete geçecek. Şöyle dezavantajlar da olabilir. Dünya ile ambargo altında olduğu için kısmen Türkiye ile yakın komşu olduğumuz için ticaretimiz belki iyiydi. Oradan bir kısım dünyanın diğer ülkelerine doğru kaymaya da başlayacak. Ama ben İran tırlarının Türkiye'de yaptığı taşımayı çok önemsenmeyecek ölçüde bulmuyorum. Çünkü bizim çok gönlümüz zengin. Biz yirmi yıldan yaşlı tırı çalıştırmayız uluslararası taşımacılıkta. Ama kırk yaşındaki İran tırları Türkiye'de çalışabilir durumda. Türkiye'nin aslında İran'la Batı ülkelerle yaptığı gibi evrensel kurallara uygun bir karayolu anlaşması ve karayolu ilişkisini kurması gerekiyor. Türkiye'nin lojistiği ne durumda dersek, dediğiniz esasen sorunuz oydu. Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Türkiye dış ticarette kalkınma modelini seçmiş bir ülke. Yani ilk dokuz ay iki bin on dört ilk dokuz ay rakamları ilginçti. Ekonomi Bakanımız açıkladı.
iki nokta sekiz büyümüşüz. Bunun iki nokta yedisi net ihracattan geldi diye açıkladılar. Biz ihracat iki nokta ilk dokuz ay iki nokta sekizin iki nokta yedisinin oradan geldiğini söylediler.
iki nokta dokuz yılın genelinde büyüme.
Şimdi biz ihracatla kalkınma modelini seçmişiz. Durmuş Bey ifade etti. Gürbulak'tan sekiz saatte, bazen sekiz günde geçtiğimiz günler de oldu. Şimdi buraya gelirken bir nakliyecimiz bana bilgi verdi. Kapıkule, Türkiye'nin ihracatının yarıdan fazlasının çıktığı kapı. Cumartesi günü İstanbul'dan yola çıkan bir tır şu anda cumartesi, pazar, pazartesi, bugün salı hala Kapıkule'den çıkmaya çalışıyor. Bana uydu görüntülerini göndermiş. Diyor ki şuradaki beş yüz metreyi diyor ben on iki saatte yürüdüm. Öyle bir kuyruk var ki. Yani üç buçuk gün geçmiş.
Katılıyorum. Bu hafta Bulgaristan'dan geldim. Gittim döndüm, hala sıra vardı.
İnanılmaz bir kuyruk. Bu kuyruğun nedeni nedir diyelim, reklama gidelim.
Kuyruğun nedeni
Yani Kapıkule'ye e, niye dört günde gider biz tır? Ona bakalım. <coughs> Kısacık araya gidelim. Aranın ardından rahat rahat konuşalım. Çünkü o tır ve kuyruklar biz dönem oluyor yine konuşuyoruz. Evet. Gün geliyor yine konuşuyoruz. Niye e, değişmiyor bu e, makus kader mi diyeyim <laughs> ta, e, durumumuz? Onun için kısacık araya gidelim. Aranın ardından konuşalım. Ticaretin trafiğinde bugün durum nedir diyelim. İşte yollar e, tıkalıymış, onu gördük. Kuyruklar var, tır kuyrukları. Hepsi kısacık aranın ardından Finans Kafe'de.